Bugün için Suriye'den alabildiğimiz kazançtır. Böylece Rusya'nın Suriye'de olup Esad'ı tutmakla bizi NATO, A B D, A B ve İsrail'den denge oluşturarak koruduğu tezi de çökmüş oldu. Çünkü milyonlarca Suriyeli, Iraklı, İranlı ve şimdi Filistinli ölürken denge oluşturup engelleyemeyen Rusya ve Putin artık Suriye'de olsa ne olur, olmasa ne? Hepsi kendi çıkarını düşünür. Hepsi tırışka. Biz de düşünüyoruz ve bize doğru hızla gelmekte olan İsrail ve A B D'yi olabildiğince uzakta karşılamak için olabildiğince Suriye'ye ilerliyoruz. Çünkü T C hep biliyordu ki Esad ve rejimi, çok özür, kamışı olmayan bir damada benzerdi. Kendisi içindeki P K K, P Y D, Ö S O ve benzeri her biri birer devletçik örgütleri bastırıp altına alamazdıktan sonra Rusya, A B D, İran ya da Türkiye'nin el kamışıyla Şam'da tünemiş baykuş gibi kala kalıp gerdek yapamazdı. Yani Suriye'yi hiçbir güç kurtaramayacak şekilde Suriye dağılmaya mahkumdu. Öyleyse yapılacak olan şey, Rusya, A B D, İran, Barzani bile geliyor da ne de olsa bir zamanlar hepsi bizimdi, Suriye'den toprak kopartmaktı. Ancak bizim Suriye'deki derdimiz de kimseciklerinkine benzemez. Kimi petrol, kimi toprak derdinde, bizim asıl derdimiz ise toprak filan değil. Gerçekten Suriye'den hiçbir sömürgeci emelimiz olmadığı halde ihale yine kaçınılmaz olarak başımıza kalacağından bu hep bir zorunluluktu. Çünkü herkes gördü ki İsrail A B D çiftini durduracak güç yok. Böyle olunca bizim Suriye'den alabildiğimiz her bir karış toprak bizim değil, ümmet adına alınmış toprak demekti. Daha doğrusu konuya şöyle bakmalı. Suriye yok. Orası Davut Krallığı İsrail'ine katılmaya mecburdu ve adım adım da katılıyor zaten. İşte bu yüzden bizim Suriye'den her aldığımız aslında İsrail'den aldığımız anlamına geliyor. Eğer T C yüz kilometrelik bir hatta Hatay'dan Lübnan'a kadar bize verseler, bizim olsa, Suriye'de kim ne devleti kurmuş umurumuzda bile olmazdı. Ancak Kuzey Irak, Kuzey Suriye ve derken Suriye'nin hepsinde çok açık bir İsrail ve Kürkistan görünürde varken, buradan izleyebilmek olanaksız bir şeydi ve aslında bütün amacımız da bundan ibaret. İsrail ile Suriye'de de komşuyuz artık. Öyleyse ne kadar uzakta karşılayıp uzaklarda komşu olabilirsek iyidir. İşte bizim Suriye konusuna bakışımızın öz özeti bu. Elbette oradan Suriyelileri kovalamak isteyen güçler günü gelince tıpkı Gazze gibi Yahudi işgalcilerden başka biz Türkiye, İran ve Rusya dahil herkesi de kovalamak isteyeceklerdir. İşte o gün, bugün Esad ve Suriye'yi kurtarmaya yetmeyen Rusya'nın gücü bizi kurtarmaya da yetmeyecek ve kendi olanaklarımızla baş başa kalacağız.
Yani Suriye'den aldığımız her karışı günü gelince A B D ve İsrail'e karşı korumak için yine savaşmak zorunda kalacağız. İşte Sayın Baytar Devlet Bohçalı da tam da bu korkularla kafalıyor milleti. İyi de hangi devlet baba, bir I R Z düşmanı, haydut kızcağızıma tecavüz düşünüyor. En iyisi kızımı, yurttaşımı şu sapığa kendim nikahlayıp vereyim, der, nerede görülmüş? İsrail, A B D ülkemizi bugün bölmek istemiyorlar ki. Ülkemizi bölmek istiyorlar. Öyleyse en iyisi onlar bölmeden biz Atatürk'e de söve söve Apo K, P'ini T B M M getirip elini öpelim demekten başka bir şey demiyor Bohçalı. Tonyukuk Mehmet Yılmın.